Oyunu kaybedecekler. Baron'u verdiler ve oyunu kaybedecekler.
Oradaki minyonları temizledi Erdemir ama yeni minyon dalgası geliyor. Erdemir de düştü. Oncan doğdu. Sparz'a birkaç saniye var. Ama bu beşliği tutmak çok güç. İkinci Nexus Kulesi de düşüyor. Burada Spars içeri girdi gibi bir ulti kullandı. Çok az canlı rulet düşüyor fakat burada oyunu bitirecek Galacticos aldığı bonus skorlar.
Fenerbahçe'nin ise işi çok zor. 7 galibiyette kalacaklar. 8. hafta 7 galibiyette kapatacaklar ve son hafta fikstüründe Dark Passage ve Beşiktaş karşısında oynayacaklar Johnny.
Oyunların başladı ya.
Yani ikisini de kazansalar bile belki kendilerini atamama şansları var mevsim finalini.
Evet, öyle bir risk de mevcut.
Arka tarafta kontrol totemi var ama Last bir kez daha yakalandı. Aatrox'u düşürmek tabii çok kolay değil ama mıhla daha yeni kullanılmış. Bir de herkesin ortasındaki yük alacak şu anda. Giyu'nun tank olmadığını hatırlatalım. Altına dönüştü. Bir kez daha altına dönüştü ama bu sefer Jinx'in cebine girdi.
Heyecanlı Jinx.
Diğer tarafta bir skor daha geldi ama Nasri Sports için sonun başlangıcı bu 3'te 3. Gösterdiler burada yani nispeten genç bir takım için. Özellikle takımın en büyük tehdidi genç olan bir oyuncu için ama şimdi savaş çıktı. Arkaya girdi Kitu'yla Last ama hasar hala gelmedi. Hasar vermesi gerekenler orada değil ki.
Düştü.
Steel Number almayı başarıyorlar sonucunda ama Azir Kulesi'nin altında olsalar da orası güvenli bir yer değil. Katliam geliyor.
Katliam geldi.
Fenerbahçe seride 2-0 öne geçecek kadar vakte sahip gibi gözüküyor. Dikkatini dağıtmak için yapılmış bir hamle. Kituruken bu sefer gidemedi.
Alev ruhu.
Alev ruhu geldi. Fenerbahçe savaşı da yapacak. Last düşene kadar takım arkadaşlarından bir otomatik saldırı destek bile alamadı. Last şu anda düşüyor. Şimdi arkaya girdi Neramin. Koruyucu meleği olduğunu hatırlatalım. Bir kere düşürmek yetmez. Bir daha düşürmeniz gerekecek ama altına bırakılan tuzak. Neramin arkada o tuzaktan da kurtulmayı başardı. 1907 Fenerbahçe %18.75 ihtimalle mevsim finaline kalabiliyorlardı. Siz hesaplayın yarı final ihtimallerinin ne kadar olduğunu ama onlar yarı finale çıkmayı başardı.
Burada Supermassive.
Bir de buraya Oncan birazdan ışından atacak. Işından kullanacak şu an 3 kişiler bakalım.
Şimdi kule altında Sultan bir hamle. Arka tarafta iyi pozisyon almaya çalışıyor. Yalnız Neremi'den kullanılan ulti.
Çok zor, çok zor.
Kaori düştü. Buraya kadar Neremi'nin ve Fenerbahçe serideki ilk galibiyetine doğru adım adım ilerliyor. Ragnar de düşüyor. 33 dakika.
3'te 3 Neramin.
Koruyor ve hiç yan koridorlarla ilgilenmeyecek gibi Fenerbahçe. Tek Nexus Kulesi'ne ilerliyorlar. Orta koridordan.
Dümdüz bitirmeye gidiyorlar şu an. İlk kule.
Nerem'in düşürdü kuleyi.
İlk ve son kule.
Ersulut'tan bir hamle. Nerem'den güzel bir sıçra. Arka tarafta Sayes kronometreyi kullandı.
Absolut öldü.
Kule düştü. Sparta düşecek burada. Şimdi araya giren bir Kreas var. Nerem'in canı çok az. Nerem'in canı çok az ama koruyucu melek de devreye girdi o noktada. Kreas düşüyor ve toplamda 4 skor. Sayısı gördükten sonra devam etme kararı aldılar. Ornn ultisi aslında burada kullanılabilir ve kullanılıyor da.
Havayı da kararttılar.
Oncan ultiyi de kullandı. Sayısı hala dönmüştü. Şimdi geri dönüş animasyonunu gerçekleştiriyor. Nerem'in pozisyon arıyor kendine. Hecarim'den gelen bir ulti var. Arka tarafta korkutuldu orada Nerem'in. Erdemir az canlı kaçıyor ama alan hasar gelmeye devam ediyor burada.
Spars yok etti orayı Spars.
İlk skor geldi. İkinci skor da istiyorlar.
Heyecanlandı Jinx.
Ama Ragnar uzaklaşacak buradan.
Kule bitebilir, oyun bitebilir, baron var.
İki skor geldi şu anda 3'e 5 durumdalar.
1907 Fenerbahçe geriden geldi.
Fenerbahçe finale doğru ilerliyor. 3'e 5 durumdalar. Sinan kule altına girdi. Zonya'sı kullandı orada. İlk Nexus kulesi düşmüş durumda. Sayıs'ın canı az. Just geliyor noktada.
Sainz!
Neremi vurmaya devam ediyor.
Sainz düştü.
Fenerbahçe finale doğru ilerliyor hem de.
1907 Fenerbahçe.
2-0 geriye düştü bu takım. 2-0'dan 3-2 yapıyor 1907 Fenerbahçe.